Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Evet, bugün yirmi üç Nisan.
Neşe doluyor insan.
Öncelikle <laughs> yirmi üç Nisan kutlu olsun diyoruz size.
<laughs>
Ponçik'ten selam gönderiyoruz.
Evet. Uzaydan da selamlar varmış arkadaşlar. İletmemi istediler.
Bugün bayram arkadaşlar. Bugün her yerde, dünyanın her yerinde bütün çocuklar mutlu olsun istiyoruz.
Bugün bayram. Riv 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 riv.
Bugün challenge yok. Bugün yarışma yok. Bugün her şey güzel olsun istiyoruz. Barış içinde güzel güzel slime yapalım istiyoruz.
Rengarenk Özlem. Dünyanın en güzel slime yapmaya çalışalım.
Evet, bugünün konseptine uygun. Geçen gün bu pomponlar biz e, challenge'da çıkmamıştı hiçbirimize. Ve istek vardı. O yüzden ben bugün bayrama uygun böyle simli simli pomponlarla slime yapacağım.
Ben de bunlarla yapacağım arkadaşlar. Mükemmel olacağını düşünüyorum.
Hadi başlayalım.
Özlem çok rahatım biliyor musun bugün?
Neden?
Çünkü hem bayram diye hem istediğim malzemeyi alacağım.
Bayram diye mi Fatih? <laughs> Fatih, yirmi üç Nisan'ın kutlu olsun.
Teşekkür ederim Özlem. Senin
Ya <laughs> ağzım kendime doğru.
<laughs> Sakar Özlem ablanız her zamanki gibi sizlere güzel bir slime yapamayacak arkadaşlar.
Yağlandım ya. Fatih, az önce ben ne dedim? Bugün dedim bayram.
Ya
Bugün dedim barış içinde slime yapacağız dedim.
Özlem, barış içindeyiz ama yani işte takılmayınca da olmuyor.
Neden ortalığı kızıştırıyorsun?
Tadı çıkmıyor. <laughs> Tadı çıkmıyor Özlem.
Neyi çıkmıyor? Ama Fatih çıkacak tadı. Güzel güzel anlaşacağız. Bugün çok iyi anlaşacağız seninle. Ne yapıyorsun Fatih?
Emin misin Özlem?
Bir anlatsaydım, bir bilseydik ne yaptığını keşke.
Ya sizlere kafamda bir renk var. En çok sevdiğiniz renk diyebilirim.
İyi de hama boncuğu kullanmayacaksın mı?
Kullanacağım.
E onların renkli zaten onlar.
Olsun. Hem slime renkli olacak hem de ne boncuğu Özlem bu?
Hama boncuğu.
Hamo boncuğu, hamo. Hey hamo.
Hama boncuğu. Fatih, şuradan bir şey söyleyeceğim. Neredeyse Colgate isteyecektim. Şeffaf şeyler arıyorum. Şuradan Dalini verir misin bebek şampuanı?
<laughs> Ne vereyim Özlem?
Şurada bebek şampuanı var ya, onu.
Özlem ben nasıl ulaşacağım oraya?
Fatih, sen hiç yirmi üç Nisan'da gösteriye katıldın mı?
Özlem beni hiç gösterilere almadılar biliyor musun?
<laughs>
Sadece on dokuz Mayıs'ta.
Sen hep o gösterilere alınmayan munzur çocuk muydun?
Evet. on dokuz Mayıs'ta sadece biliyorsunuzdur on dokuz Mayıs stadyumunda eskiden kart kaldırılıyordu.
Neden?
Ee, kart kaldırmıştım Özlem.
Aa. Vallahi ben bando çaldım.
Stadyumda.
Dındırıdın, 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 dındırıdın.
Sizler hangi etkinliklere katıldınız arkadaşlar?
Ondan sonra şeyde, e, stadyumda şu pompon kızlar var ya hani dans eden, onlardan da yaptım.
Hmm.
O kartları da kaldırdım. O bahsettiğin hani stadyumda değil mi?
Bir kez bana öğretmenim dedi ki Fatih dedi sen dedi yirmi üç Nisan'a dedi özel bir şey yapmak istiyor musun?
Hepsini yaptım. Hepsini yaptım.
Evet öğretmenim yapmak istiyorum dedim. O zaman git evinde otur dedi bana.
Yok artık.
Evet.
Hiçbir öğretmen öyle demez Fatih.
En hayırlısı öyle dedi. Yoksa sen dedi ortalığı karıştıracaksın dedi.
Neden? Ama çünkü sen kesin yaramazlık yapıyordun yani. Yoksa hiçbir öğretmen öyle demez yani yirmi üç Nisan çocuğuna.
Şaka yapıyorum tabii ki, öyle der mi Özlem?
Sana diyebilirler <laughs> Fatih.
<laughs>
Sen yaramazlık yapıyordun kesin.
Özlem ben o kadar uslu bir o kadar uslu bir çocuktum ki ben.
Fatih bir benim pomponlarıma baksana. Pomponcuklarıma bir bak.
Özlem ne yapıyorsun sen o pom
Her renkten bir tane atıyorum şu anda.
atıyorsun bence de. <laughs>
Bak. Atmadığım bir renk kaldı mı şu anda Fatih?
Evet. En çok sevdiğiniz rengi yapacağım arkadaşlar.
Önce bir yapayım sonra yine atacağım. Boraks alabilir miyim Fatih?
Turkuaz yapacağım sizin için.
Yapamazsın.
Neden yapamıyormuşum Özlem?
Bugün bayram ondan. Şaka yaptım.
Iy, tüm boyayı harcadım, bitti Özlem.
Fatih, hayal ettiğim slime olur mu sence? Bugün yirmi üç Nisan, çocukları sevindirmek istiyorum.
Özlem yani
Sanki rezil olacağım.
bence biz video tarakta onları sevindiriyoruz bir nebze olsun. Evet işte arkadaşlar. Biraz yeşile mi? Yo, turkuaz oldu bence ya.
Turkuaz mı o Fatih? Sen hiç hayatında turkuaz gördün mü?
Ne o? Sen hiç ateş böceği gördün <laughs> Özlem.
Gördüm Fatih, bu slime neden olmuyor sence?
Özlem yirmi üç Nisan'da o slime'ı yayınlayamayalım. Yani şöyle yarısını keselim. Sen orada kal, ben burada. Ee, benim Özlem benim slime'ın rengine bakar mısın be?
Bir kere çok güzel olacak, tamam mı? Olmadı daha. Olsa be, olsa çok güzel olacak.
Bir bakar mısın? Cam göbeği mi diyorlar buna Özlem?
Vallahi bilmiyorum. Cam göbeği. Neden biz böyle tuhaf tuhaf renklere isim koymuşuz ya?
Hiç bilmiyorum. Evet bence slime'larımızı yapıp hemen gelelim Özlem. Ne dersin?
Yeni slime yaptım zaten ben Fatih.
Ben de yapıp geleyim o zaman hemen.
Arkadaşlar benim az önce yaptığım beyaz slime güzel olmadı. Ee, güzel olmadığı için de ben daha önce yaptığım pembe bir slime'ı kullanacağım. Ee, çok fazla bekletmemek için sizi. Çünkü Fatih abinizin slime'ı oldu. Bugün de her şey serbest zaten. Bayram. <laughs> O yüzden bunu değerlendirmek istedim ve şimdi geri
<laughs> Benimkinin rengi nasıl olmuş Özlem?
bilmiyorum da ama ben de iyi bir pembe almışım. Değil mi?
Rengi, kıvamı mükemmel oldu.
Şimdi kırmızı, yeşil, turuncu, sarı, mavi, e, şu maviden, başka ne renk var? Mor, bir de şundan. Her renk aldın mı Fatih?
Birer tane daha alayım.
Özlem benimki nasıl gözüküyor?
Kırmızı, mavi, dur. Mor,
Sarı al bence.
sarı, turuncu var mı?
Hatta hepsini dökeceğim ya.
Aa, turuncu bitmiş. Şu maviden de alacağım bir tane daha. Bir tane daha yeşil alacağım.
Gördüğünüz gibi hepsini döktüm arkadaşlar.
Pembe almamışım. Bir tane daha pembe alacağım.
Bugüne özel bir slime olsun istiyorum.
Bir tane daha beyaz alacağım. Gözüküyor değil mi benim slime? Başka ne almadım?
Şöyle kapatalım.
Evet, her renkten iki tane yaptım herhalde. Bir tek turuncudan iki tane yok.
Evet.
Şimdi Fatih bak.
Bir saniye Özlem. Özlem benimkine bakar mısın be?
Wow, gerçekten güzel oldu Fatih.
<laughs>
Sen bir benimkine bakar mısın? Dur.
Atışma yoktu değil mi Özlem bu videoda?
Hayır, yoktu.
Hmm, o zaman seninki de çok güzel olmuş.
<laughs> Fatih ya. Ya var ya, sen çok fenasın ya.
<laughs> Ya ama yani şuna bir bakar mısın Özlem, mükemmelin.
Ama Fatih şeffaf slime'la yapacaktım. Yani benim slime'ım neye benzedi? Az önce yaptım. Gördün, hiç oldu mu?
Evet, hiç olmadı. Arkadaşlar ben, ben buna izin verirse Özlem ablanız bir şey daha katmak istiyorum.
Ne katacaksın?
Ama sizin için.
Şu benim.
Evet. Bu nazar boncukları size nazar değmesin diye arkadaşlar slime'ımın içerisine atıyorum.
Evet arkadaşlar, benim de pomponlu slime'ımı görüyorsunuz. Duyuyor musun sesleri Fatih?
Şimdi duyuyorum tabii ki.
Daha çok pompon katmalıyım sanki, değil mi?
Bilmem. Özlem ben bir şu slime'ı açabilir miyim be izin verirsen eğer.
Katalım bakalım ne olacak.
Evet arkadaşlar, beğendiniz mi? Elimden geldiği kadarıyla yapmaya çalıştım işte.
Ben de. Yalnız sesleri çok komik değil mi benim bak.
<laughs> Sesleri çok komik ama Özlem benimki çok havalı olmadı mı?
Evet.
Vallahi çok havalı, hava, havalı. Havalı oldu.
Bak benim slime gitgide güzelleşiyor. Azıcık daha katarsam.
Tamam Özlem biraz kenara çekilebilirsen eğer.
Tamam.
Ee, ben göstermek istiyorum arkadaşlara. Bakın. Of, mükemmel ya.
Ta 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 tam.
Ben de göstermek istiyorum.
Slime'ın rengi de harika oldu diye düşünüyorum. Her yere döküldü.
Evet arkadaşlar, bu da benim bayram şekeri slime'ım.
<laughs>
Şuna bakar mısınız ya?
Bayram şekeri mi?
Ama çok cicik olmadım. Bir çeksene slime'ını.
Hocam ne olur slime'a karıştırma.
Bak şimdi bak.
Bir bakabilir miyim?
Bak görüyor musun? Bak ne kadar ponçik oldu ya.
Özlem ya, inanır mısın?
He.
Yani senin elinde en kötü slime bile olsa yani sen onu harika bir şekilde tanıtırsın ya.
<laughs>
Öyle bir özellik var. Yani şu en havalı slime oldu ama tanıtamıyorum yani.
Ya Fatih ya var ya.
Ben de öyle bir kabiliyet yok.
Ben tanıtayım mı?
Hayır tanıtma, ellerin kötü lütfen.
Bir kere tanıtayım bak.
Hayır lütfen.
Bir kere bir ver.
Tamam şöyle benim elimde sen tanıt. Benim elimde sen konuş.
Tamam.
Ben konuşmayacağım, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım arkadaşlar.
Ay Allah'ım, şu slime'ın ponçikliğine bir bakın ya.
Özlem ben gibi ellerini çek oradan. Gözükmesin ellerin, tamam.
Hı. Ay bu slime'ın bir ponçikliğine bir bakın ya. Nasıl ponçik fosfor fosfor parıl parıl parlıyor ya. Şöyle bir göstereceğim size. Şöyle bir açmak istiyorum. İyice açacağım böyle. Büyük büyük açacağım. Allah'ım nasıl güzel olmuş görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ben yapınca işte böyle mükemmel oluyor. Renk zaten muhteşem. Mavinin en güzel tonu. Öyle değil mi Fatih?
Evet.
Sen de çok beğendin değil mi?
Gerçekten senin slime'ını çok beğendim.
Şuna baksana. Oo, efsane ya. Efsane görünüyor mu Fatih?
Görünüyor Özlem. Şöyle kamerayı tutayım sana.
Gerçekten efsane oldu. Yani böyle bir şey olamaz ya. Yaptığım bugüne kadarki en güzel slime. Bir de böyle e, hışır diyor, yerlere falan düşüyor ya içinden ama boncukları.
Gördünüz değil mi arkadaşlar? Yani <laughs> şuncacık slime'ı nasıl Özlem ablanız anlattı.
<laughs>
İşte bu bir yetenek arkadaşlar.
Ya.
Bu yetenek bende maalesef yok.
<laughs>
Komik de oldu Özlem bayağı ya. <laughs>
Fatih ama bir bak yine de benim slime'ım daha ponçik değil mi? Bak şuna bak. Bak ne kadar saçma duruyor ya. Dünyanın en saçma slime'ını yaptım ya. Bak tüylü tüylü ponçik ponçik ponçik. Bak. Bak. Gördün mü Fatih?
Görüyorum Özlem.
O yüzden beni seçecekler.
Bunda seçme yok.
Aa, bunu seçme yok mu?
Bir saniye Özlem.
Yorumlara yazsınlar. Yine de seçsinler ya. Of Fatih, cidden kabul ediyorum. İlk defa kabul ediyorum, harika yaptın ya. Yani kırk yılda bir hem rengi muhteşem hem kendi tam bayram slime oldu. Vallahi bak bir kere oynayabilir miyim?
Bugün bayram.
Tam yirmi üç Nisan slime arkadaşlar.
Erken kalkın çocuklar.
Vallahi Fatih abinizi tebrik ediyorum. Yemin ederim tebrik ediyorum. Sana bu bayramda benden bir şeker Fatih.
Şeker mi? Ben şeker yemiyorum ki Özlem.
Ne yiyorsun?
Şeker tüketmiyorum biliyorsun.
Evet, Fatih abimiz şeker tüketmiyor arkadaşlar. O zaman sana bir ee, tuz.
Özlem bana bir yarışmada bingo ver. Olur mu?
Oldu Fatih. Başka ne kadar akıllısın sen.
<laughs>
Bayram diye yani şimdi bunu kullanma lütfen.
Evet arkadaşlar.
kırk yılda bir güzel slime yaptın.
Hepiniz umarım bugün harika bir gün geçirirsiniz.
Evet, umarım çok eğlenmişsinizdir.
Ülkenin geneline zaten güneş doğdu bugün arkadaşlar.
Neden?
yirmi üç Nisan olduğu için Özlem.
Diğer günlerde olmuyor mu Fatih?
Doğuyor ama bugün ekstradan bir güneş doğdu. O yüzden bugünün tadını çıkarın arkadaşlar.
Hmm, tamam. <laughs> Bugün hepinizi çok seviyoruz. Şu ponçik slime'a bakın arkadaşlar. Ponçik ponçik.
Kendinize çok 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 iyi bakın arkadaşlar.
Bye bye.
Görüşmek üzere. Bay bay.